Rüyada yaralı birini görmek kendi dertlerini unutarak başkalarının dertleriyle uğraşmak demektir. Rüyayı gören kişi çevresindeki kişilerin dertleriyle uğraşacağı bir döneme girer. Rüyada yaralı birini görmek ne anlama gelir? Rüyada yaralı birini görmek tabiri merak edilen rüyalar arasındadır. Bu rüyayı görmek kişinin kendi dertlerini bırakması ve sevdiklerinin sıkıntıları ile uğraşması anlamındadır. Rüyasında yaralı birini gören kişinin çevresine yardıma ihtiyacı olan ve kendisine ihtiyaç duyan biri var demektir. Rüyada yaralı birini görmek sevdiklerine yardımcı olmak ve onların sıkıntıları ile uğraşmak şeklinde rivayet edilir. Rüyada yaralı birini kurtarmak. Rüyada yaralı birini kurtarmak iman güzelliğine işaret etmektedir. Rüya sahibi hayatında kıymetli kimselere sahip olur ve sevdiklerini kıymetini bilir. Rüyada yaralı birini taşımak. Rüyada yaralı birini taşımak başkalarını kendisi için sevindirmek anlamına gelir. Rüya sahibi kendi menfaati için insanlara yardım eden biridir. Rüyada yaralı birini saklamak. Rüyada yaralı birini saklamak başkalarının dertleri ile haşır neşir olmak demektir. Rüyayı gören kişi bu dönemde kendi dertlerini unutabilir. Rüyada yaralı birini tedavi etmek. Rüyada yaralı birini tedavi etmek büyük başarılara ulaşmak ve kendi işini kurmak anlamındadır. Rüya sahibi ortaklık ile kendi işinin sahibi olabilir. Rüyada yaralı birini hastaneye yetiştirmek. Rüyada yaralı birini hastaneye yetiştirmek eline geçen kazancın hayırlı olması anlamındadır. Rüyayı gören kişi mutluluk verici bir haber alır.